Burası İsviçre, İsviçre'nin Olten şehri. Bugün Street Food Festival var. Bundan 2 hafta önce hatırlarsanız gene Street Food Festival'e gitmiştim. O Luzern'deydi. Bugün burada Olten'de. Buradan böyle başlıyor ama daha şu anda saat 11'i çeyrek geçiyor olduğu için daha hiçbir şey yok yani, daha yeni yeni şey yapıyorlar. Bu Greekler bile dönerlerine yani yeni takıyorlar daha. Luzern'de gördüklerimizden farklı bir şeyler var mı acaba? Yok zannedersin. Olabilir. Bilmiyorum. Bak Kumar Indian. Bu hemen hemen her festivale katılıyorlar zaten bunlar. Her Street Food Festivali'ne katılıyorlar. Ada Lokma arkadaşlar. Burayı hatırlarsanız eğer Ada Lokma'yı Luzern'deki yerde de görmüştük. Burada da daha açmamışlar. Hazırlık falan yapıyorlar. Bu neymiş? Burası da Street Food Rappelli İtalyandır. İtalyan salamları falan satıyor. İtalyan Rappelli Mario, Salumeria, salamcı. Yani şeyi de güzel. Arabası falan da güzel yapmışlar. Şunun da bir resmini alayım. Instagram için. Instagram'da da takip ediyorsunuz değil mi beni?
Hello.
Alo.
Poulet Secret, the best fried chicken ever.
Poulet Secret arkadaşlar. Burada mükemmel, çok harika, deneyin. Tay yemekleri arkadaşlar. Yani Tay yemekleri hepsi hemen hemen aynı yani. Tanıyorum, biliyorum. Bunları ben evde kendim yapıyorum ya. Tayland yemeklerini. Çok basit bunları yapması.
Mindenféle kukorica, látod?
Burası neymiş? Long Corn Salon. Alo. Burası da Tex-Mex arkadaşlar. Tex-Mex zaten her tarafta var, biliyorsunuz zaten bunu artık. Her festivale katılıyorlar. Ada Lokma, Tex-Mex, ondan sonra bu Indian Kumar. Hemen hemen her festivale katılıyor bunlar böyle. Bu arkadaş da otobüsü böyle içki barına çevirmiş. Eski bir İngiliz otobüsü olsa gerek bu. Londra'da kullanılan otobüsler. Üstünü kesmişler. Çadır yapmışlar üzerine, böyle güneşlik yapmışlar pardon. Alt tarafına da böyle bar falan yapmışlar işte. Çok tatlı bir görüntüsü var. Şimdi biraz da yakından çekerim ben bunu. Londra şehir arabasını bara çevirmişler. Çok tatlı olmuş, çok güzel olmuş. Buranın ismi Fever Tree. Burada da kartoffel chips yapıyorlar böyle. Kartoffel chips, patates çipsi. Adam kendisi yapıyor patates çipslerini burada. Burası da Royal Dutch Cocos. Belçika Waffle'lan Hollandalıymış bunlar. Hollandalılar Belçika waffle'ları falan yapıyorlar burada. Luzern'de de varlardı bunlar. Buraya da katılmışlar. Denememiştim. Şimdi deneyeceğim ben bunlardan bu sefer. Yummy Frozen Yoğurt burada. Bu geçen sefer hatırladığım kadarıyla ilk girişteydi. Hemen girişteydi bu. Yummy Frozen Yoğurt. Donmuş yoğurt, soğuk yoğurt. Burası da normal restoran. Arkadaşlar benim gençliğimin çoğu buralarda geçti. Bu bölgelerde geçti. Yani bu Olten dediğim yerde geçti gençliğimin çoğu. Aşağı yukarı 25-27 yaşına kadar buralarda çok takıldık, çok gezdik arkadaşlarla beraber. Mochi's Bubble Tea. Bu çeşit çeşit Mochi'sin Bubble Tea. Bubble çayları bu fuarda da burada.
Böyle Pakistan yemekleri gene katılmış arkadaşlar buraya. Pakistanlılar gene burada var. Muhtemelen gene aynı insanlar. Yemekler zaten aynı. Burası da Swiss Premium Kebap. Burada da bir tane kebapçı var. Kebabın içerisine artık domuz eti bile koyuyorlar yani. Bu neymiş? Burası böyle dondurmacı. Çeşit çeşit dondurmaları var. Dondurma satıyor. Hello. Buradan da bir resim alalım. Bu gördüğünüz küçük mavi çadır da Malezya yemekleri var burada. Buradan da bir resim alayım ben. Bunlar da barbekü yapıyorlar böyle barbekü. Mangal, mangal. Mangalcı arkadaşlar. Mangalcı burası. İtalyanlar panzerotti yapıyorlar. Böyle panzerotti nedir? Böyle hamur işi ya. İçine değişik değişik salam koyuyorlar. Domuz salamı koyuyor, sucuğu koyuyor falan böyle. Yani panzerotti. Burası böyle krep yapıyor. Krepçi. Burası pomesçi arkadaşlar. Sadece ve sadece patates kızartması yapıyor. Patates kızartmasının çeşitlerini yapıyor. Çeşit çeşit patates kızartması yapıyor burası böyle. Veganlısı var, Madagaskar chicken'lısı var. Peynirli, şpekli. Şpek burada şey oluyor, domuz jambonu oluyor. Çeşit çeşit patates kızartması var. Bu da Meksikan taco. Tibet Food Momo. Geçen sefer yiyememiştim. İnşallah bu sefer yiyebilirim herhalde. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada momolar kaynıyor bu şeyin içerisinde, böyle kazanların içerisinde. Bunlar tencereleri. Burada bir tanesinde vegan, bir tanesinde Rindfleisch'li var. Şey yani etli var içlerinden bir tanesinde. İşte arkadaşlar bu böyle gördüğünüz gibi momo. Daha ilk defa yiyeceğim. Daha önce hiç yemedim yani momo. Ama dumplinglerin hemen hemen çoğunu yedim. Ama Tibetish momo bugüne kadar hiç yemedim. Şimdi bunu bir deneyeyim ben. Arkadaş diyor teşekkür ederim diyor. Bunu Luzern'de de çekmiştim bu arkadaşı. O Türkçe konuşan. <laughs> Arkadaşlar şimdi şeyi yedim. Şimdi bunun Rindfleisch'li yani kıymalı olanını yedim. Bu da şeyli olanı. Sebzeli olanı içerisi, vegan olanı. Kıymalı olanı bayağı iyiydi, bu bakalım nasıl. Hiç fena değil bu. Ingwer zencefil sosuyla bayağı iyi gidiyor bunlar ya. Süpermiş. 4 tanesi şey 3 tanesi normalde 7.50. Ben bir de video falan çekiyorum. Diğer tarafta biraz ya bedava veriyorlar ya da işte bir iki tane fazla veriyorlar falan böyle. Güzel. Çok harika, başarılı.
Böyle arkadaşlar, bunları böyle ufak ufak açıyorlar hamurları. Böyle hamurları ufak ufak açıyorlar böyle. Ondan sonra şu gördüğünüz tahtayla böyle açıyorlar böyle tak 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 tak. Bu arkadaş birazcık acemi galiba, yavaş yapıyor. Bu daha profesyonel olması lazım. Geçen hafta daha hızlı yapıyordu. Ondan sonra burada da içini dolduruyorlar. Bunlar kıymalı olanlar. Şöyle şurayı dolduruyorlar gördüğünüz gibi. Şurayı şöyle dolduruyorlar. Sonra bunu dumpling oraya koyuyorlar. Ondan sonra dumpling de alttan ateşle beraber, buharla beraber, en altta su var. Suyla beraber kaynıyor. Ve güzel bir lezzet veriyor yani. Denemenizi tavsiye ederim. Bunlar da arkadaşlar böyle çubukta et satıyorlar. Domuz eti, hayatta işte ne bileyim yani çeşit çeşit. Domuz eti de var, o eti de var, bu et de var. Her şeyden var yani. Burası kalabalıklaşmaya başladı. Momo'yu yedik. Momo güzeldi. Burası Atse Kafe. Atse Kafe Luzern'den geliyor arkadaşlar bunlar. Bunlar bizim buralı meşhurlar yani, bayağı meşhurlar. Bunlar ne satıyorlarmış? Hakuna Makuna falan bir şeyler satıyorlar. Ne satıyorlar bilmiyorum. Geçen sefer de Luzern'de de varlardı bunlar. Yani arabaları pek o kadar ahım şahım çok güzel bir şey değil ama birçok yerde varlar herhalde. Hallo. <laughs> Hallo, was ist das für Spezialität?
Das ist afrikanische Spezialität.
Wie viel?
Afrikanische.
Afrikanische Spezialität.
Von Nigeria Und das ist von Senegal.
Arkadaşlar bu Senegal'denmiş. Şu, wie heißt das?
Das Mafé.
Hä?
Mafé.
Mahfe.
Mafé. Ja, Ja, genau.
Ha, mafe. Mafe arkadaşlar şu şöyle gördüğünüz. Bu, das ist
Das ist Afro Bowl. Das ist mit Jollof Reis.
Afro Burrito.
Ja, nein, das ist als Burrito, aber das gibt es als Bowl oder Burrito im Fladen oder so.
Nein. Aha. Ha, burrito arkadaşlar fladenın içerisinde oluyor. Bu tabağın içerisinde veriyorlar falan bunu böyle.
Dieses bisschen scharfe Reis und so.
Scharf Reis und so, so, so.
Genau.
Ja. Kann ich so eine gemischte probieren?
Halbe, halbe.
Ja, eine so gemischte. Geht das?
Ja, sicher.
Okey, ben bunlardan böyle ikisinden karışık bir şey aldım böyle. İkisini birazcık bir karıştırayım bakayım nasıl olacak lezzeti. Arkadaşlar şimdi bana hazırladı çocuk, yarısı vegan, yarısı da acılı bir şey. Bu böyle az önceki söylediği şeyler işte. Şimdi ben bunları bir yiyeyim bakayım nasıl bir şey, nasılmış. Afrika yemeği. Fena bir şey değil. Güzelmiş. Was ist das?
Kochbanane.
Banana. Koch banana ha. Bu pişirilen muz arkadaşlar.
Fena değil, güzelmiş. Und das ist
Das ist Avocado.
Avokado arkadaşlar. Böyle. Bunlar da tavuk mavuk falan filan böyle. Fena değil, güzelmiş. Tavsiye ederim. Böyle arkadaşlar. Burası karşısı biracı, bira, içki falan filan satıyor. Ben içeceğime yanımda bir termosun içerisinde su getirdim. Sırt çantamın içerisinde var. Burası Balkan Spezialität. Böyle Chinos. Chinos Switzerland arkadaşlar. Instagram'da, Facebook'ta falan takip edebilirsiniz. Ginos yazılıyor. Yani burası bizim damak zevkimize çok çok daha yakın. Aynı lezzetler. Burası da böyle içecek satıyor. Eichhof biracı şu karşıdaki gördüğünüz yer. Burası da böyle Peruanische Spezialität. Peruanisch yemekler neler varmış arkadaşlar. Bakalım böyle. İlginç. Bize böyle şey gibi, momo gibi ilginç olabilecek ne var? Tallarin saltado falan, makarnadır falan filan bizim yemeklerimize aşağı yukarı benziyor. Onun için burada yer miyim? Yemem zannedersem. Pakistan yemekleri bayağı baharatlı. Bunların çoğunu arkadaşlar yani ben kendim evde yaptığım için yani Pakistan yemeği olsun, Asya yemeği olsun bunlar çok basit yani şeyleri çok basit yapması bunları. Burada da Shanghai Bao var. Bu da bir dumpling çeşidi. Alsam mı, almasam mı? Burada da 3 tanesi 7.50 İsviçre frangı.
Hallo.
Hallo, ich hätte gern mit Gemüse.
Gemüse, wie viel Stück?
Mit Drei.
Wie viel Stück? Drei. Okay. Nur Gemüse, oder?
Nur Gemüse, ja. Hesse hier.
Sojasauce, Chili Sauce?
Chili.
Chili. Dankeschön.
Yemeği.
Water,
Oh. Arkadaşlar şimdi de bu Çin dumplingi. Şu da şöyle Çin dumplingi. Bundan deneyeceğim şimdi. Bakalım bunun lezzeti nasılmış. Çin dumplinginin lezzeti nasılmış. Şimdi de bunu bir dinleyelim.
Nur Gemüse, oder?
Bu böyle Çin arkadaşlar. Çin biraz daha kurumsu sanki böyle. Daha bir kek gibi böyle bir şeyi var. İlginç bir şey böyle. Bir deneyelim bakalım. Balon gibi oluyor arkadaşlar bu ağızda böyle şişiyor. Birazcık yutması biraz zor bunu.
Bu da böyle şu anda yapıyor bunu. Bunlar böyle ateşte yapıyorlar dumpling'i, altı kızarıyor. Çinliler daha farklı yapıyorlar dumpling'i. Ötekiler dumpling yapıyorlardı, suda yapıyorlardı. Bunlar ateşte yapıyorlar. Şöyle ateşte yapıyorlar. Üstünü kapatıyorlar, altını yakıyorlar. Şöyle altının yanıklığı çok harika oluyor biliyor musun? Altını yaktıkları zaman. Ama üst tarafı böyle balon gibi böyle. Sakız gibi. Ağızda şişiyor. Böyle şimdi devam ediyoruz. Ne dedik? Peru dedik ama Peru'da yemeyeceğiz dedik. Yani şu an için yemeyeceğim. Peru'da başka damak lezzetleri deniyorum ben şu anda. Başka zaman illaki yerim. Arkadaşlar benim burada tanıdığım, bu Olten'de tanıdığım o kadar çok insan var ki. Türk olarak yani Türklerden. O kadar çok insan var ki. Luzern'de genellikle İsviçrelileri, arkadaş çevremin çoğu İsviçreliler, İtalyanlar falan böyledir. Ama burada %90'ı diyeyim size Türk. Şu ana kadar hiçbir tanesine rastlamadım. Çünkü Türkler böyle şeylere ilgi, alaka göstermiyorlar. Sosyal aktivitelere veyahut da dışarıda yemek yemeye falan ilgi, alaka göstermiyorlar maalesef. Yani Avrupa'da bu durum maalesef böyle. Çok nadir yani. Benim gibi çıkan insanlar da vardı ama böyle her şeylere gidip gurme olup da her lezzeti deneyen insanlar da var ama çok sayımız çok az. Burası İsviçre rakleti. Raklet arkadaşlar ben size göstermiştim daha önce, yemiştik raklet. Bu sefer yemeyeceğiz. Bu Korean street food. Neymiş bu Korean street food? Bu kadın şu anda elinde yiyor böyle, üzeri acılı macılı böyle şeyle. İçerisinde ne var acaba? Deneyelim. Çok yavaş hareket ediyorlar arkadaşlar. Ben burada bekleyemeyeceğim yani. Çok fazla yavaş hareket ediyorlar. Bunlar mısır. Aa, bunu aşağı ben kaza yapmadan önce bir kere daha Olten'de yapıyor devamlı bu herhalde bunu. Bunu kazadan önce bir kere daha yapmıştım arkadaşlar. Bunu böyle ortada ateş yakıyor. Arkadaş bu Nijeryalıydı herhalde. Afrikalı gene de. Yani her halükarda Afrikalı olduğu besbelli de. Ateş yakıyor. Şurada kumlar var. Şurada kumun içerisinde, burası kum yani. Kumun içerisinde böyle pisler şeylere böyle çubuklara takmış etleri. Bunlar şeyle böyle pişiriyor işte bunu. Öteki tarafta da bu da böyle mısırcı. Mısır zaten bildiğimiz bir şey bizim.
Frozen yoğurt arkadaşlar. Burası frozen yoğurtçu. İçerideki güzel kız bana el salladı az önce. Burası da kocaman böyle bir tatlı yapıyor. Gurme Langos adında tatlı mı? Ne yapıyor bu böyle, tatlı mı? Burada churrosçu var. Churros'a sonra gelirim. Karşıda arkadaşlar Tropical Food. Ne yapıyor burası? Brezilya şeyleri satıyor. Brezilya yiyecekleri falan filan satıyor. Bugün bunu da denemeyeceğim. Ama bunu da yazıyorum bir köşeye. Bir dahaki sefere bunları da deneyebilirim. Bugünün son yemeğini burada Ada Lokma'da yiyeceğim. Ada Lokma'yı Luzern'den tanıyorsunuz. İlk street food'umu çektiğim zamanlar burada tanıyorsunuz. Ada Lokma da genellikle bütün bu şeylere katılıyor hemen hemen. Çoğuna katılıyor. Arkadaşlar işte Ada Lokma. Ada Lokma'da bu sefer bu hafta ne deniyorum? Bu hafta ciğer deniyorum. Ciğerlerini deneyeceğim. Çok methetmişlerdi. Bakalım nasıl olacak, güzel mi? Bakacağız şimdi.
Sen mi sadece
Ekmeği arkadaşlar çok hafif, çok güzel. Fladen çok harika. Ağızda hemen dağılıyor. Çok harika. Hiç böyle sakız gibi falan değil yani. Anında dağılıyor ağızda. Mükemmel bir şey. Ciğerin lezzeti de şimdi şimdi yeni yeni gelmeye başladı. Gerçekten mükemmel bir şey. Bakın bu Ada Lokma'ya geldiğiniz takdirde burada illaki bu ciğerden yiyin. Döneri möneri boş verin ya. Döneri her zaman her yerde yiyorsunuz. Böyle yerlere geldiğiniz zaman gurme lezzetler yiyin. Değişik lezzetler yiyin. Hadi ben bunu gömüyorum şimdi. Buradan sonra da ne yiyeceğiz? Bundan sonra da sürpriz bir tatlı yiyeceğim, bitireceğim videoyu. Arkadaşlar şimdi burada bir alışveriş yerine geldim. Dışarısı çok sıcak. Burada bir yerde oturayım ben, bir kahve içeyim yukarıda falan. Ben şöyle bir kendimi de göstereyim size. Arkadaşlar şimdi bir de burada churros yiyeyim. İspanyol churros. Bu bizim dökme lokma gibi bir şey. Türkiye'nin dökme lokması gibi bir şey olması lazım. Ben bunu Kanton Zug'da Street Food Festival'de yemiştim. Onun videosu yok. Bundan seneler önce, 5-6 yıl önce falan. Şimdi bir de churros yiyeceğim. Ondan sonra onun da lezzetini size tarif edeyim. Ondan sonra bitti yani. Gut, ich nehme auch eine Portion
Mit
Zimt.
Zimt?
Ja, Zimtzucker, genau. Aber bitte in den Sack hinein.
Ja.
Weil ich kann nicht tragen, weißt du. Dankeschön.
Säckchen ist so.
Genau. Ja. Ben çantanın içerisine koyacağım. Artık trende giderken yerim herhalde. Hava bugün bayağı güzel, bayağı kalabalık etraf. Akşama doğru çok daha kalabalık olur buralar.
Arkadaşlar, Luzern'in tahta köprüsü olduğu gibi burada Olten'in de tahta köprüsü var. Böyle bir tahta köprüsü var.